Arkadaşlar bayram e, seyahati başladı. Ben yaklaşık otuz beş yıldır aralıksız bu ülkede e, ve dünyanın birçok yerinde, şöyle söyleyeyim, dünyanın bütün kıtalarında e, araba kullanmış bir insanım. Direksiyonun sağda, sağda olduğu İngiliz yurttaşlar topluluğu ülkelerinde de, yani Kanada'sından tutun da saymaya gerek yok, Commonwealth üyesi ülkelerde de. Çok şükür hiç kaza yaşamadım. Sadece bir kazamız, o da şöyle, roket yakınımıza düştü Gazze'de iki bin beş yılında. Şarapnelleri geldi. Çok şükür hiç kaza yapmadım bu ülkede. Ülkede, hele Türkiye'de imkansız. Niye imkansız? Çünkü e, hakikaten dikkatli kullanırım. Çok hızlı kullanırdım, dikkatli kullanırdım. Ancak e, ve dikkatli kullandığım için cezai şeylere girmiyordum. Çünkü kurallara uyan birisiyim. Daha kontağı çevirmeden ilk iş kemerimi bağlarım. Bu bir alışkanlık. E, cidden kurallara uymaya e, çok çok dikkat ederim. Çünkü bilirim ki o kurallar benim canımı korumak üzere konmuştur. Fakat sizi temin ederim arkadaşlar, Antalya, İstanbul karayolunda yaz tatilinde her gittiğimde, her geldiğimde Antalya Korkuteli Bozova'dan çıkıyoruz. Ee, o Bilecik huzuruna gittik. Bilecik'ten Kütahya'ya kadar, Afyon'da dahil, şey, daha doğrusu Afyon'a kadar, o otopark sapağına kadar, o otogar sapağına kadar, çok net söyleyeyim, dinlenme tesislerine daha doğrusu sapağına kadar inanılmaz cezalar yiyorum. Bir gidiyorsunuz işte elli ile gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz tabela yirmi, ya elliden yirmiye nasıl düşeceğim? Özellikle Bilecik, Burdur şey o hat e, gerçekten çok büyük bir tuzak. Ve e, şöyle söyleyeyim, bir de şu vardı, mesela ilçe merkezlerinden, şehir merkezlerinden şey geçiyor. Eskiden Kütahya, Bilecik diyorum affedersiniz, e, Burdur ve e, Antalya Bozova arasında o Burdur ve şey Çeltikçi falan müthiş soygun tuzağı, çok net söylüyorum. Resmen soymak için. Bir de Isparta Senirkent'e koymuşlar hocam, var ya bak çok net söyleyeyim. Yürüyerek, yürüyerek de geçsen oradan kesiyor cezayı. Dört tane yerden bizi resmen soyuyorlar. E, çoluk çocuk olduğu için mecbur boyun eğiyoruz. Ha çok şükür artık bundan sonra uçakla gönderiyorum. Çünkü artık buraya geldi, tepeye açtı. Tepeyi açtı. Şimdi Sayın İçişleri Bakanı e, demiş ki işte otuz bir kilo, otuz kilometrede bir radar falan var. Ya yani bakın doksanla gidiyoruz, hız limiti doksan. Bir anda karşımıza çıkıyor elli ya. doksanla elliye nasıl düşebiliriz?
O ilçe o paydan, o soygunda o bir soygun tuzağı kurmuş. Ondan pay alacak ya belediyelere eğer o pay verilmese bakın bakalım o tabelaları koyacaklar mı? Ondan pay almak için koymuşlar tabelayı. Yüzde yüz Allah'ın her kulu oradan ceza yer. Ya hız limiti beş metre önce doksan bir anda karşına çıkıyor yetmiş. Nasıl gideceksin? Veya tabelaya bakıyorsunuz doksan basıyorsunuz. Bir anda yetmiş. Bir, estağfurullah bir anda elli. yetmiş olsa yani ölümü göze alıp frene basarsınız. doksandan elliye nasıl inersin? Bir de başka bir şey. Türkiye'nin bütün karayolları neredeyse tabanı gidiş gelişi double yollar oldu. Birçok yerinde üç şeritli. Ya üç şeritli yolda elli kilometre hızla arkadaş ya. Yani İstanbul'la Antalya arası, Antalya bizim Korkuteli arası yaklaşık altı yüz yedi yüz kilometre. Ya yedi yüz kilometreyi on bir saatte gittim yine ceza yedim bakın. Burdur, yani Bozova'dan çıkıyorsunuz Burdur, Çeltikçi, Afyonlu o şey e, meşhur dinlenme tesislerine kadar, o tesislere kadar her yerde ceza yediriyor. Müthiş tuzak kurmuşlar. Isparta Sapa o zaten Allah'ın emri, yürüyerek de geçsen bakın arabadan in, arabayı it yine ceza yersin. Ya tekrar plaka görsün. Bu niye? İçişleri Bakanlığı belediyelere buradan pay veriyor ve belediyeler bizleri soyuyor. Ve Sayın Bakan'dan ricam ya Allah aşkınıza bir elinizi vicdanınıza koyun. O zaman kardeşim niye bizim paramızı double yollara koydunuz? Niye paramızı oralara harcadınız elli kilometre hızına koyacaksanız? Ha diyeceksiniz ki yok öyle değil. Sizi kandırıyorlar Bakan Bey. yüz kilometrelik bir yolda en fazla üç kilometre, yüz on kilometre veya doksan kilometredir. E, yüz on da değil, en fazla üç kilometre doksan kilometredir. Bu ne ya, yeter ya. Yani hakikaten yeter, hırsızlığın zirvesini yaşıyorlar. Ya soygun, hırsızlık değil de bu direkt soygun ya. E bir de buradan Mardin'e düşün bin beş yüz kilometre veya buradan Hakkari'ye veya buradan Şırnak'a veya buradan Ağrı'ya düşün. Yani ayıp ya. Hız kontrolünü yapın. Doğru. Ya doksansa doksan ama doksan giderken bir anda karşıma elli tabela kırk tabelası çıkmasın. elli ile giderken bir anda yirmi, yirmi tabelası çıkmasın karşıma benim ya. yirmi ise de ben yolu hangi hızla gideceğimi bileyim. Her ilçe belediye başkanının saçma sapan, gerçekten saçma sapan sırf para alabilmek için neler yapabilirim ki bu hin oğlu hin tuzakları ben ona uymak zorundayım. Örneğin Ankara'ya gidiyorsan Bolu'dan ayrılıyorsun işte. Samsun'daki işte Kastamonu şeydeki Amasya'daki Sinop'taki İlçe yol üstündeki ilçe belediyeleri hangi belediye başkanı nasıl tuzak kurmuşsa ben nereden bileceğim ya? Bir belediye sınırlar içerisinde yol ayrımına koymuş elli kilometre, diğer belediyede yirmi kilometre gidiyor. O sırada siz yaklaşık on kilometre ötede doksan tabelasını görmüşsünüz. doksanla geliyorsunuz. Bir anda şak çıkıyor karşınıza elli veya yirmi. Bu ne ya? Ya soygunculuğun da bir adabı vardı. Bakın Cumhuriyet Halk Partililer niye toplum tarafından tiksiniyorlar, diskalifiye, dışlanıyorlar? Çünkü diyorlar ki hırsızlığın da bir adabı var. Siz hırsızlığı bile rezilleştirdiniz. Soygunu bile rezilleştirdiniz. Ben çok net söyleyeyim. Vallahi billahi radarların sıkı kontrollerin olmasının yanındayım. Ama ben yola çıkınca yani A ilçesi A iline bağlı B ilçesinin yol ayrımı yirmi, C iline bağlı Ç ilçesinin yol ayrımı elli. Bu hayırdır ya, bizim psikolojimizle mi oynuyorsunuz siz? Bunun bir standardı yok mu Sayın Bakan ya? Yani deli dumrul gibi, bakın ben açık söylüyorum, isim vererek söylüyorum. Afyon Antalya arasındaki Isparta yol ayrımında vallahi billahi Bakan Bey, sen, siz kendiniz tedbirli kıyafet giyin. Arabanızı alın böyle birinci viteste rolantide gidin bakayım. Ceza yiyor musun yemiyor musun? Ya yeter ya. Yeter yani şimdi yine bir sürü bayram efesi ama tekrar söylüyorum. elli ise elliye razıyım. kırk ise kırka razıyım. Ama on kilometre bir kilometrede hız değerleriyle oynamayın ya. Denetimde, denetime karşı olan zaten suç, gerçekten suça ve katliama cevaz çıkarıyor. Daha sıkı denetleyin. otuz kilometre değil on kilometrede bir radar koyun. Buna razıyım. Ama ben gittiğim hızı, hız sınırını bilmeliyim. Ben gittiğim hız sınırını bilmeliyim yahu. Benim gibi bir insanı yani bıktırdınız. Bakın bir sürü insan var. İnanılmaz şikayetler sosyal medya dökülüyor. Ve bu bu belediyelerle emniyetin veya trafiğin ortaklaşa yaptıkları iş, işgüzarlık deme dilim var mı? Çünkü bir yanda e, kamu görevlileri var. Cidden dilim var mı? Çekindiğimden falan değil. Yani o polislere çektiklerini yaz kış adamı Allah bilir biz biliriz. Adam kışın donuyor, yazın yanıyor çocuklar orada yol kenarında. Ama insaf yahu. Bu belediyeler siyasi makam. Ya çalmasanız, adam gibi iş yapmasanız bizi soymaya ihtiyacınız kalmayacak kardeşim ya. Ayıptır, ayıp ya. Ve bunun bütün faturası çok net söyleyeyim. AK Parti'nin şahsında Recep Tayyip Erdoğan'a kesiliyor. Belediye C H P'lidir, AK Partilidir, Saadetlidir, bilmem Sudetlidir, Çeklidir, Çüklüdür, Deplidir, Demlidir. Hiç önemli değil. Orada sürücü bilmiyor. Erdoğan yaptı bunu diyor. Çok net söyleyeyim. Sayın Bakan lütfen. Lütfen kontroller dediğiniz gibi her tarafa taret şey koyun. Radar koyun. İstemeyen namerttir. Ama ben gittiğim hızı bileyim, yolu bileyim.
Bir ilçenin yol ayrımı yirmi, bir ilçenin yol ayrımı kırk, bir ilçenin yol ayrımı yirmi beş. Bu ne ya? Ayıp, ayıp. Ha köprünün Deli Dumrul gibi Boğaz Köprüsü'ne İstanbul'dan çıkanlara, bir Boğaz Köprüsü'ne, bir Yavuz Sultan Selim'e, bir de Osman Gazi'ye koyarsınız kardeş, buradan gelen giden yol parası köprü haricinde sakalımızı at bize bir kırmızı evrak. Eskiden derdi yeşil evrak yirmi lira. elli lira mıydı kırmızı evrak? Kırmızı evrak dersin, millet çıkarır iki yüz lirayı gönülden verir, bin lirayı da verir. Ama suç işlemediğin halde cezayı müeyyideye mecbur kalmak bu kabul edilebilir bir şey değil Sayın Bakan, lütfen dikkat. Lütfen dikkat. Yazıktır. Etmeyin. Etmeyin. Ha, bu ülkenin Cumhurbaşkanından millet faturayı kesiyor. Biliyor musunuz? Bilmediyseniz de öğrenin lütfen. Ve daha doğrusu ben size söylemiş oldum. Hoşça kalın.